Hoş geldin. Size birkaç yıl içinde borsada neler oldu bunlardan bahsedeceğim. Ve günümüzün durumunu söyleyeceğim. Pandemi döneminde borsada çok büyük bir ralli olmuştu ve bu ralli tüm hisselere, tüm borsaya yayılmıştı. En çöp hisseler bile çok iyi bir getiri sağlamıştı. Pandemi döneminde yükselmeyen bir hisse yoktu. Hatta bakıyorduk işte pandemi öncesindeki fiyatının altında hangi hisse varsa işte onu almaya çalışıyorduk o zamanlar. Diyorduk ki bu hisse pandemiden önceki zirvesini geçmemiş. Yani böyle bir dönemdi. Çünkü her hisse yükselmek zorundaydı. Her hisse sırayla gidiyordu. Böyle bir dönemdi. Yani işi bilsen de bilmesen de herkes para kazanıyordu. Yükselen hisse yükseldikten sonra biraz yataya giriyordu. Bir daha atak yapıyordu. Aşağıdan alanda, yüksekten alanda herkes para kazanmıştı. Böyle çılgın bir dönemdi. Ve ardından borsa karanlık döneme girdi. Tüm endeks. Naci Ağbal olayı, doların yediden yüksek fiyatlara doğru atak yapması. Mesela şimdi endeks mühendisliği var. BIST otuzdaki hisseler çok düşmüyor. Ama o zaman endeks mühendisliği yoktu. BIST otuzdaki hisseler iki taban çekti mesela. Yani topyekün düşüş oldu. Yan tahtalardan yarı fiyatına, üçte bir fiyatına düşenler oldu. Çoğu böyle oldu. Zaten ise bilmem kaç kat gitmiş. Hepsi en az yarı fiyatına düştü. Üçte bire düşenler de oldu. BIST otuzlardansa yüzde otuz kırkla düşüşler durdu. yüzde yirmi beş yüzde kırk arası. Böyle bir dönemdi. Sonra ne oldu? Hükümet borsaya destek olmaya karar verdi. BIST otuzdaki ağırlığı güçlü olan hisseler daha güçlü durdu ve endeksi taşıdı. Birkaç tane yeni balonlar çıktı. Sasa ve Hektaş, onlar endeksi götürdü. Ve dolayısıyla karanlık dönem büyük hisseler için bence aşıldı o zaman. Peki yan tahtalar? Aslında yan tahtalar da bence iyiydi. Çünkü o zaman enflasyon, düşük faiz dönemi. Dolayısıyla ev alabilen ev aldı. Ev alamayan araba aldı. Araba alamayan hisse aldı. Ve hepsi de gitti. Kim zarar etti? Faize yatırım yapanlar o dönem. Emekliler, K Y K bursu alan öğrenciler. Bunlar zarar eden taraf oldu. Evet, düşük faiz, enflasyon hızla yukarı doğru artışı döneminde yine hisselerin getirisi bence yine fena değildi. Gitmeyenler oldu mu? Pandemi dönemi gibi büyük bir ralli olmadı. Çünkü pandemide topyekün bir ralli. Ama sonraki dönemde bence bu kadar değildi. Hatta yan tahtaların çoğu gitmedi bile belki denebilir. Çünkü ya kar etmiyor, tamam işte yüksek enflasyon şu bu kar etmiyor, ne yapsın? Firma kötü yönetiliyor, kar etmeyen bir hisse nasıl yükselsin?
Ancak spekülasyonla yükselebilir.
Sonra halka arzlar. Bir sürü halka arz. Hatta pompalanmak derecesinde artık. Halka arz pump. Evet, bir sürü yeni yatırımcı getirdi. Ama yan tahtalara olan rağbet bence azaldı. Yan tahtaların havası biraz söndü halka arzları. Çünkü akım orada, ralli orada, herkes orada. Yeni yatırımcılar zaten orada. Eskilerin de biraz o tarafa kayışlar oldu. Ama yan tahtalarda Meydan boş kaldı. Daha iyi toplananlar oldu. Ama genel bakarsak yan tahtalar bir iki yıldır çok da iyi bir getirisi olmadı. Ha eder olanlar gitti mi? İllaki gider. Ki gitti de yatırım yapıyorsa, büyüyorsa, karlılığını arttırıyorsa, beklentisi varsa, grafik primsizse gider. Lotu az da olsa çok da olsa gider. Önemli olan piyasa değeri, firmanın ettiği kar ve beklentisi. Lotu çok bu hisse gitmez. Öyle bir şey yok. Piyasa değeri önemli olan. O piyasa değeriyle ne kadar kar ettiği önemli olan. Lotu az kesin gidecek. O da doğru değil. Çünkü beş yıldır gitmeyen lotu hisseler var. iki yıldır gitmeyenler var. Yani bunlar ömür törpüsü. otuz tane alırsın, beş tanesi gider, iyi kazandırır. Spek hisse yatırım böyle. Ama son bir yıldır falan yan tahtaların çoğu gitmedi. Ve bir de şimdi enflasyon muhasebesi denen bir şey çıktı. Hani yıllar önce bu sistemi biliyorduk ve o zaman şöyle düşünüyordu insanlar. İşte enflasyon muhasebesi olacak, hisselerin öz kaynakları uçacak, P D D'ler düşecek, bu da borsaya ralli geçirecek. Yani bunu yıllar öncesinden duyuyorduk biz. Ama işin kötü tarafı gelir tablosunun bozulması oldu. Ve enflasyon muhasebesi yaklaştıkça artık insanlar bu sistemi araştırmaya başladı. Sadece öz kaynak artışına ibaret olmadığı anlaşıldı. Karların törpüleneceği anlaşıldı. Brüt kar marjının düşeceği anlaşıldı. O zaman musibet anlaşılmaya başladı. Ama benim kızdığım nokta şu. Bu sistem tam hani gelmeden önce bilmiyordu insanlar. Anlatılsa da e, bilançolar geldikten sonra, karlar yok olduktan sonra hala bu sistemi savunan insanlar var maalesef ki. Ve bu insanlar bence yatırımcı dostu değil. İnsanların zarar etmesini istemek, firmaların karlarının yok olmasını istemek, insanların zarar etmesinden zevk almak ciddi anlamda bir kişilik bozukluğu olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu sistemden pozitif etkilenenler oldu ve bu sistemden pozitif etkilenen hisseleri bulup para kazananlar, kazandıkları para haklarıdır. Çünkü bu sistemden pozitif etkilenen, negatif etkilenen, burada amaç para kazanmak. Parayı hangi hisseden kazanacaksan, hani insanları ütmemek şartıyla para kazanmak bence normal bir şey. Araştırmanı yaparsın, kazanırsın, ona bir lafımız yok. Ama başka insanların zarar etmesinden zevk almak, keser döner sap döner, bir gün onlar da bu duruma düşerler. Burada yapılması gereken nedir? Firmaların iki bilanço açıklaması. Yani burada insanlar işte firmalara güvenmiş, yatırım yapmış. Mesela diyelim ki Aselsan, ülkemizin gururu, yerli ve milli. Bilançoya bakıyoruz, enflasyon muhasebesiyle karın çok büyük kısmının yok olduğunu görüyoruz. E şimdi bu durum hoş bir durum mu? İki bilanço açıklasın o zaman. Bir eski sisteme göre, yeni sisteme göre. Görelim. Ya en azından bir motivasyon olsun insanlara. Pandemi döneminde zengin olan insanlar çevresindekilere sürekli borsayı tanıttı. Hatta pazarladı bile denebilir. İşte ben borsada zengin oldum, gel sen de kazan. İşte en tehlikeli cümle bu. Ben kazandım, zengin oldum, sen de kazan.
İşte burada beyin diyor ki ya bu zengin olduysa ben de gireyim, ben de zengin olayım. Beyin ne düşünüyor? Olayların sürekli devam edeceğini düşünüyor. Borsadaki psikolojik oyun da bu zaten. Tahtalardaki oyun da bu zaten. Direnci geçemiyor bir kere. Bunu görüyor beyin, onu geçemediğini. Diyor ki bak geçen sefer satmadım, hisse düştü, şimdi satmam lazım. Satıyor, bu sefer geçiyor direnci. Evet, borsayı bilmeyen insanlar borsanın iyi bir şey olduğunu duyup, ki bence kazançlı bir yer ama çoğunluğun kaybettiği bir yer ve zor bir yer. Kazançlı ama kazanmak oldukça zor ve bence şans da gerekiyor. Sadece bilmekle olmuyor, şans da seninle olması gerekiyor. Ama BIST otuzda biraz daha şansa gerek yok. Çünkü orası ederiyle fiyatlanıyor ama yan tahtalar dünyası tamamen yani çok başka bir dünya. Evet, insanlar borsada çok para olduğunu düşündü ve borsaya girdi. Ve işte düşüşe yakalanıyorlar genelde. Çünkü birileri kazandıysa e, kar satışı oluyor. Sen zengin oldun. Satmaz mısın? Parayı çekmez misin? E, satıyor. Birileri satınca düşüyor. Yeni gelenler apışıp kalıyor haliyle. Birçoğu borsaya küsüyor. Birçoğu zararı kol kesip çıkıyor. Birçoğu azınlık. Ya benim bu zararı çıkarmam lazım, bu işi öğrenmem lazım diyor. Bir kısmı girer girmez çok iyi kar ediyor ve bunun sonsuza kadar devam edeceğini düşünüyor. Peki borsa gerçekten süper bir yer mi? Kazançlı bir yer mi? İnsanlar buradan zengin mi oluyor? İnsanlar buradan zengin olmuyor. Zengin olanlar var ama ya şanslı ya çok bilgili. Çok bilgili olsan da şans da gerekiyor bence.
Şanslı biriysen bulduğun hisse hemen gider. Şanslı biri değilsen bulduğun hisse yine gider. Düzgün araştırdıysan ama bekletir.
BIST otuzdaki hisseler biraz da ederiyle fiyatlanıyor ama onlar da bence çok hızlı değil. Yani zengin edecek kadar yükselmiyor. Ama her yıl birkaç tane flash hisse çıkıyor. Çok yükselen, işte beş on kat giden her yıl birkaç tane hisse oluyor. Ve o da artık borsanın reklam yüzü oluyor. O hisseyi gösteriyorlar. İşte beş tane en çok yükselen hisseyi koyuyorlar. İşte borsada en çok yükselen beş hisse veyahut da işte beş yıl önce şu hisseyi şu kadar alsaydınız şimdi bu kadar para kazanmıştınız. Bunlar reklam yüzleri. İnsanlar da bunları görüyor, bu paylaşımları. Aa diyor, ne kadar güzel bir yermiş bu borsa. İşte bak bu hisse on kat yükselmiş. Hemen orada beyin devreye giriyor. Bak on kat yükseldi, sen de al, sen de on kat kazan diyor. Hatta kimisi aynı hisseleri alıyor. on kat yükselmiş hisseden bir on kat da ben kazanayım diyor kimisi de. Ama işin sonucu öyle olmuyor. Kimisi bakıyor işte firma ne iş yapıyor, YouTube'dan aratıyor. İnternet sitesine bakıyor, o diyor bu firma işte şunu üretiyor, bunu üretiyor. Gerçekten burada bir üretim var, bacası tütüyor. Bacası tüttüğüne göre burada patron para kazanıyor, işçiler para kazanıyor. Bir çark dönüyor burada, ticaret dönüyor. E zarar etmem herhalde diyor. Ticaret olduğuna göre diyor. Bir Ponzi sistemi değil burası diyor ve alıyor. Ama Tamam, patron kazanıyor. Zaten firma kâr dese zarar dese patron para kazanır. Genel yönetim giderleri adı altında onlar maaş alıyor zaten. Firma kendini döndürebiliyor mu? Kar etmiyor mu bu? E, ediyor ama <laughs> ne kadar kar ediyor? Öz sermaye karlılığı kaç? Veya karını gösteriyor mu? Patronu düzgün mü? Patron sabıkalı mı? Geçmişte ceza yemiş mi? Yatırımcı mağduriyeti var mı? Ama en önemlisi grafik nasıl? Grafik primli mi? Hisse dinlenmiş mi? Ralliye hazır mı? Yoksa balon mu? Yoksa operasyon yemiş, operasyon artık bitmiş mi? Asıl olan trend. İnsanlar borsaya geldi. Son bir yıldır birçoğu umduğunu bulamadı ve BIST otuzda da birçok kişi umduğunu bulamadı. İşte sasa alanlar, kontur alanlar, şişe alanlar. Ya şişe pahalı bir hisse değil ki, rasyoları şeyleri uygun. O niye gitmiyor? Mesela dolar bazlı aşağıdadır. E tamam işte yurt dışında yavaşlama oldu. Değil mi? Evet doğru. Ama e, güzel bir firma sonuçta. En azından bir dolar bazlı da olsa koruması gerekiyordu bence grafiğini veya yatırımcısını. Ama işte borsa sert bir yer maalesef ki. Peki bu işi hani gerçekten araştıran, bu işe emek veren, hem işte grafiğini inceleyen, temel analiz, teknik analiz, bilançoları inceleyen, piyasayı takip eden, hangi sektör iyiye gidecek bunları takip eden, emek veren bu işe, rapor okuyan, haberleri takip eden borsada kazanır mı? Bence kazanır. BIST otuzda zaten bu tutuyor. Yani BIST otuzda bir sektör iyiye gidecekse, BIST ellide hatta rasyoları uygunsa, grafik iyiyse o hisse gidiyor. Orada gerçek bir borsa var yani, gerçek fiyatlama. Peki yan tahtalarda takılanlar, ya orası kim vurduya gidiyor genelde. Çünkü çok değişik bir mecra. Orada ederi de olsa, bilanço iyi de gelse, tamam bazen arada küçük bir atak yapıyor, bir daha basılıyor. Yani o yıldırma süreci, toplama süreci devam ettiği sürece zor. Bilanço iyi geldi, hadi hemen kalkıyoruz. Güzel beklentisi var, yatırım yapacak, yeni fabrika açacak, hadi hemen uçuyoruz. Böyle bir şey yok. Beğeniyorsan, geleceğine inanıyorsan, ucuz buluyorsan al, tamam mı? İşte diyelim ki aldın, tarihi zirvesine geldi, yüzde kırk yükseldi. Dirence geldi, yarısını sat. Bu trade yapmazsan bir yıl boyunca aynı fiyatta giderse hisse, altı ay boyunca aynı fiyatta giderse hisse, bu enflasyonla oluşan zararı nasıl karşılayacaksın? Ya zirveyi geçerse, direnci geçerse, işte öyle kolay değil. Hemen bir denemede geçilmiyor onlar. Yarısını sat. Geçerse para kazanmış olursun. Geçmezse dersin ki iyi bari yarısını sattık. Burada hep psikoloji oyunu, hep. Burada çok bilmek önemli değil. Psikoloji yönetmek önemli. E ondan sonra diyelim ki tepeden işte dirençten yarısını sattın. Düştü aşağı doğru. Bir daha al. Daha çok lotun olur. Gerçekten araştıran ve sabırlı olan evet yan tahtalardan da kazanır. Düzgün analiz ettiyse ve sabırlıysa. Ama iyi analiz edin. Seçici olun. Her hisseyi atlamayın. beş yüz elli tane hisseden on taneye inin. Bunlar tek tek ele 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 ele. Yoksa işte o da güzel bir firma, bu da güzel bir firma. O şunu üretiyor, bu sağlam firma. İşte her sağlam gitmiyor. Beklentiler önemli. Yatırım yapacak mı? Karlılığını arttıracak mı? Bunlar bence daha önemli. Mesela diyelim ki bir hisse on lira ile on beş lira arası kutu grafik yapıyor diyelim ki. on liradan aldın, on beşten sattın. Bir daha on liraya düşer mi? Düşüyor. Bakın birçoğunun grafiğine o kutuda hareket ediyor. Bir kriz çıkıyor, borsa çöküyor. Tak bir de o dibe geri geliyor. Ve bu trade'i orada üç defa yapıyor bir yıl içinde. Bir yıl içinde her seferinde yüzde elli kazansan üç defa yılda. Bu iyi bir getiri değil mi? Tam tutmaz evet ama şimdi eğer firma zaten o zirveye geçebilecek bir haber falan yoksa zaten hepsini sat tepeden, zirveden, dirençten. Ama firma güzel bir firma, yatırım yapıyor, fabrika açacak işte şu bu, rasyoları ucuz. Tam dirence geldi zirveye, hepsini satma. Bak çünkü geçebilir, altyapı var ama ilk denemede geçmesi bence zor oluyor. Gözlemlediğim bu şekilde. Asıl önemli olan şeye gelelim. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonrası ne olacağını anlamak için bundan öncesini bilmek de bence önemliydi. Çünkü bu piramit gibi biraz birbiriyle beslenerek gidiyor. Borsadaki karanlık dönem devam edecek mi? Enflasyon muhasebeli bilançoları görüyorsunuz. Borsadaki karanlık dönem bence devam edecek. Ya bu karanlık dönem dediğim çoğu hisse için. Yoksa tabii ki borsa çok güzel kazançlar sağlayan hisseler var. Olmaya da devam edecek ama bunları bulmak kolay bir şey değil. Hem araştırmanız lazım hem şanslı olmanız lazım. Şanslı olmak için de sepet yapmanız lazım. Kazancı arttırabilmek için zaman zaman bu hisselerde trade de etmeniz lazım bence. Çünkü burada da marj var. Yani hisseler çok oynak. Buradaki marjı da yakalayın. Tahtacı kazanıyor. Sen de kazan. Senin neyin eksik? Yani o trade dedim günlük işlem değil ama on liradan aldın on beşten yüzde elli marj var. O tepeye geldiyse diyelim, dirence geldiyse neyse. ondan al on beşten sat. on bire on ikiye veya on liraya düşünce bir daha alsan. Bu da bir trade. Yani illa yüzde bir iki kar demek değil. Onlarla zaten uğraşmayın. yüzde bir iki ile uğraşmayın. yüzde elli iyi bir marj ama. yüzde elli için trade edilebilir. yüzde on beş yirmi için de yapılabilir. Diyelim yüzde on beş yirmi yüksek atak yaptı. Bir kısmını satabilirsin. Düşebilir çünkü. Atak yapınca geri geliyor bazen. Komisyonun falan düşükse. Bunları son zamanlarda yapmaya çalışıyorum. Bakıyorum hangisi atak yaptı. yüzde yirmi, otuz, kırk karım var diyelim ki. Satıyorum bir kısmını. Bakıyorum hangisinde zarardaysam, geleceğine inanıyorsam o hissenin ona ekliyorum. Böylece kümülatif bir kazanç oluyor. Bundan sonra borsadaki çoğu hisse için karanlık dönem devam edecek. Çünkü sıkılaşma dönemi ve enflasyon muhasebesiyle bilançolar kötü, yok olmuş birçok kar. Dolayısıyla bence hisselerin çoğu gitmeyecek. Azınlığı bulmak için çaba harcamanız gerekiyor, araştırma yapmanız gerekiyor veya araştırma yapan insanları dinlemeniz gerekiyor. Ki bunları dinlemek de zaten bir araştırma oluyor. Borsa için çaba harcamayacaksanız, borsa için bir emek harcamayacaksanız borsayı bırakın. Çünkü kazanamazsınız. Burası emek istiyor, bilgi araştırma istiyor.
Araştırma yapan insanları takip etmek de tabii ki biraz daha kısa yol. Düzgün bir insansa dinlediğiniz kişi tabii ki ciddi faydası olur. Tabii biraz kısa yolda olabilir. Bunun dışında yabancı yatırımcı detayı çok önemli. Şu anda az az geliyorlar biliyorsunuz. Çok aşırı bir giriş henüz yok. Şey birçoğu da şunu diyor ya, ya işte birkaç yıldır yabancı yatırımcı yoktu, borsa yükseldi ne güzel. Onlar gelmese de olur. Evet. Yabancı yatırımcı gelmese de işte hükümet destekledi borsayı. Endeks mühendisliği, ağırlığı güçlü olan hisselerde iyi yükselişler oldu. Ama bence ederi de önemli. Yani işte ağırlığı çok olan bir hisse yirmi F K değil atıyorum. Yine ucuz rasyosu. Yani bence aslında biraz ederiyle de gitti. Yabancı yatırımcı az az geliyor ve gelmeye de devam edecek gibi gözüküyor. Merkez Bankası Başkanı dinledim geçen gün. Ve enflasyonun düşmesi konusunda ısrarlarını dile getiriyorlar sürekli. İnşallah planlar başarılı olur. Yabancı yatırımcı tabii ki BIST otuzdaki rasyoları ucuz hisseleri alır. Bankaların rasyoları ucuz da aldılar. Telekomları, Turkcell, Türk Telekom ucuz da alındı. Ve bunlar bence devam edecek. Şu anda yatırımcılar şuna odaklanmalı. Yabancı yatırımcı hangi hisseyi alacak? Buna şu an kafa yorması lazım. Ben bu konuda biraz daha ipucu vereyim. Rasyolar tabii ucuz olacak. Takasa da bakın. Yani işte yatırım fonlarının ağırlığını arttırdı. Citibank'ın şöyle bir artık en az yüzde on oran. Yani yüzde yirmi otuzlarsa daha iyi olur oranı. Citi'ye ve yatırım fonlarına dikkat. Takas bakarak bunu biraz da anlayabilirsiniz. İpucu verir yani. Peki hangi hisse? Burada hisse isim var. Ya her videoda aynı hisseleri anlatmaktan yoruldum. Lütfen düzenli izleyin. Ben de biraz ketum olmak istiyorum artık çünkü sürekli aynı şeyleri söyleyince insanlar da çok bir önem vermiyor gördüğüm kadarıyla ama işte bir şeyi ağzından kaçırdım mı orada çok kıymete biniyor. Ama tabii ki burada beğendiklerimi, bulduklarımı anlatmaya devam ediyorum. Özellikle katılda daha çok yayın yapıyorum. Seviliyorsun kardeşim kısmında. Bu videoda genel ana felsefeyi anlatıyorum. Borsada her zaman fırsatlar var ve olmaya devam edecek. Ama ne alırsam kazanırım dönemi çoktan bitti ve bu dönem devam edecek. Endeksin durumu, endeks birkaç gündür hafif hafif salıyor. Yan tahtalarda büyük bir çakılma bence henüz yok. Ama bugün birçoğunda eksilik vardı. Küçük mini eksiler. Hafif hafif bir para çıkışı var gibiydi yani gördüğüm kadarıyla. Yani endeks çok dipte değil bence. Mesela benim nakitim varsa diyelim para buldum, hisse alacağım diyelim ki. BIST otuz ağırlıklı almaya çalışıyorum yeni hisse alacaksam.
Ama şimdi gidip balon olmuş BIST otuz hissesi de almayın. Bakın grafiğe, birkaç aydır aynı fiyattaysa o hisse uygundur. Veyahut da az az yükseldiyse, elli günlük fiyat ortalamasına yakınsa o hisse uygundur.
Tabii ki portföyümde yan tahta, ufak tahta da var tabii ki, geleceğine inanıyorsam, rüzgar olduğunu düşünüyorsam. Ama yeni bir hisse alacaksam BIST otuzdan almaya çalışıyorum şu aralar. Çünkü borsa yükselirse yan tahtada yükselir, BIST otuzda yükselir. Ama borsa düşerse yan tahta sert düşer, BIST otuz daha az düşer.
Bu yüzden borsa dipteyken yan tahta ağırlık, borsa yükseliyorken yeni alımları bist otuz şeklinde bence daha mantıklı. Bu da son gördüğüm durumu sizlere söylüyorum. Ama şunu da yapmıyorum. İşte ben panik oldum. Tüm ufakları sattım. Hepsini bist otuza geçirdim. Bunu da demiyorum. Ama bunu da göze alıyorum. Çünkü evet, endeks düşerse geleceği olan hisseler de düşecek. Bundan kaçış yok ama geleceği olan hisse yükselecek sonradan. Ama yeni bir şey alacaksam endeks düşene kadar bist otuzdan almayı tercih ediyorum yeni alımlarımı. Full borsada mısın? Evet, her zamanki gibi full borsadayım. Full borsada olmakta bence sıkıntı yok. Ama oran analizi bence önemli. Yani bist otuz ağırlıklı mısın, yan tahta ağırlıklı mısın? Bence önemli olan bu. Çünkü bist otuz çok düşmüyor. Ha, tabii ki atak yaptıysa düşer. Zaten endeksi de o düşüyor zaten. Atak yapan ise düştü mü endeksi de aşağı çekiyor. Ağırlığı güçlüyse. Ama atak yapmamış yataylarda, diplerdeki bist otuz hisseler pek düşmüyor. Hatta hiç düşmeyen de oluyor bazen. Bu yüzden borsada olup olmadığından ziyade hangi hissede olduğun daha önem arz ediyor. Bunun dışında mesela işte bilançolar geldikçe portföy yapıyorum. İşte bunun bilançoyu geldi. Bu sistemi atlatabilmiş. İşte geleceği de vardı zaten. Beklentisi de iyiydi zaten. Diyorum alıyorum mesela diyelim yüzde beş oranında aldım. E yüzde beş de ondan aldım. Şundan bundan aldım. Topla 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 diyelim. yüzde yetmiş yaptı. yüzde otuz boşta diyelim paramın. Ne yapıyorum o parayı? Şimdilik tüm bilançolar bitmedi zaten henüz. Ki bilançoları gelenlerden beğendiklerim Şampiyonlar Ligi birinci bölüm, ikinci bölüm olarak yayınladım katılda. Seviliyorsun kardeşim ve üzeri şeylerde. Ama sonuç olarak şu anda portföyüm dolmadı. Yani hisse bulamıyorum çünkü kötü bilançolar çoğunluk olarak. Boşluklarla bist otuz ağırlıklı gidiyorum şimdilik. Yeni hisse bulasıya kadar veyahut da endeks düşene kadar. Endeks düşerse bist otuz ağırlıkları azaltıp yan tahtalara daha ağırlık. Planım bu şekilde. Size de bir fikir vermesi için bunu anlattım. Yani panik yapıp işte her şeyi satıp bist otuza çevirdim demiyorum. Ama boşluklarla bist otuz ağırlıklı gidiyorum. Veyahut da yeni bir alım yapacaksam şimdilik bist otuzu tercih ediyorum. Hem yabancı yatırımcı hikayesi hem de daha dengeli olduğu için. Umarım bu video faydalı olmuştur ve bir fikir vermiştir umarım. İzlediğiniz için sağ olun.